Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant oynuyoruz ve tam gaz girdim.
Selamünaleyküm.
Gördüğünüz üzere. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam genç.
Bak
Gençler meşler hayırdır, aleyküm selam da yani.
Bak görüyor musun oğlum takımı? Bana gelen takıma bak.
Sese bak, yarrama benziyor ama.
Niye kanka, konuşmak yasak mı? Evet. Otizmli bir takıma denk geldik arkadaşlar. Oğlum Phoenix'in 368 level lan öyle. Size bak oğlum. Oğlum bizim Sova'da 200 level. Ya 191 level işte, biz 200'e yuvarlıyoruz oğlum. Matematiğimiz iyi. Yani şimdi yalan mı?
Tüm gücüyle saldıracak.
Bu YouTube kanalımın ilk videosu olacak. YouTube kanalı bir 2-3 hafta önce açmıştım. Hatta yok lan, ne 2-3 hafta. 3, bak konuşamıyorum. 2-3 hafta önce açtım. Bak 2-3 hafta diyorum <laughs> hala ya, kafayı yiyeceğim. 3 5-6 ay önce açtım YouTube hesabını. Arkadaşımla beraber video çekme planlarımız vardı. Hatta ben profil resmini falan arkadaşımla beraber koydum. Beraber Minecraft videoları çekecektik. Hatta benim sistemde çok boktan bir sistemdi arkadaşlar. Ben gittim Bir tane PC aldım.
Konuşan kimdi?
Mükemmel bir tane. Şu an Valorant falan başladım işte. Daha yeni başladım Valorant'a da, bilginize 1,5 ay oluyor. Yılbaşına gireceğiz işte. Yılbaşıyla beraber ikinci ayıma gireceğim herhalde. Bilmiyorum tam. Neyse hadi başlayalım.
Ben kaçar.
Hadi bakalım. Şimdi bak sizin için bir one tap atarım ben.
Ah.
<laughs> One tap yedik oğlum.
Spike A'da düştü.
Ben kaçar.
Ya Leon ne yapıyorsun ya?
Dikkat.
Arkalan mikrofona.
Bakın arkadaşlar, otistik takım ama. Bak bak. Oğlum ben böyle otistik takım görmedim amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eşek tek elin sen bot.
Ne diyoruz oğlum? Oğlum girer girmez konuşuyoruz ya.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Oğlum burada bir otistik var, o da sensin ha.
Ara sıra takdir görmek iyi oluyor. Teşekkürler.
Yok lan, ben otistik falan değilim. Video çekiyorum. 2-3 şaklabanlık yapıyorum.
Sova'ya bakın. Resmen şov yaptı.
Aynen aynen.
Bu adam işi biliyor.
Vallahi yemin ederim video çekiyorum.
Oğlum nasıl tek yenir diye video mu çekiyorsun abi?
2 dakika oldu da. Efendim?
Ben olsam bu lafın altında
Nasıl tek yenir diye video mu çekiyorsun?
Lan bir siktir.
kalmazdım kanka.
Lan oğlum çıkmanla ölmen aynı saniyede oldu.
Oo.
Ya oğlum olur arada öyle şeyler ya.
Jet kaç yaşındasın sen?
Bir böyle elime bıçağı aldım.
Nasıl oluyor oğlum? Kapıdan çıkmanla bak bak şöyle bak.
Elime bıçağı aldım. Dedim arkadaşlar bakın sizin için one tap atacağım dedim. One tap yedim oğlum.
Sonra nasıl göt olunur adlı bir...
<laughs> Lan yine öleceğim, kör oldum.
Oh.
Bakın vuracağım şimdi, nerede? Evet sizin için bir vuruş. Hoba, gördünüz mü? Nerede başka adam var mı?
Jet bize skill'lerini gösteriyor.
Oğlum sakin olun ya. Ünlü bir YouTuber'ız işte.
Aa.
Ya Yoru çık da önümden, adamı
Nasıl lan?
Spike B.
vurayım ya. Yoru niye önüme geçiyorsun ya?
Lan.
Salın da bela atsın.
Arkadaşlar ölmemin suçunu Yoru'ya şey yapacağım, kitleyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga Yoru önüme geçti, adamı vuramadım ya.
Hep bahane, bir bahane Jet ya.
Ya ne bahanesi kardeş, bak orada daha demin bir tane one tap attım ha.
Nerede lan kardeş? Kardeş seni ayağımın altına alırım ha.
Bak burada yazıyor kanka.
Phoenix'in yüzündeki o gülümsemeyi sileceğim.
Hızlı hızlı.
Phoenix'e one tap atmışım.
Phoenix.
Evet. Niye ne oldu ki?
Phoenix Pohoni.
Phoenix.
Ne oldu ki oğlum? Adı ne diye söyleniyor ki oğlum? Phoenix mi?
Kardeşim sen ne kadar sesli konuşuyorsun merak ediyorum ha.
Felix.
Sesli konuşmuyorum şey.
Sesini 20'ye indirmişim hala.
Felix, Felix.
Tamam anladık, Phoenix de.
Ay Felix oğlum, Felix Felix. Haydi.
Ya oğlum bir karar verin, Phoenix mi Phoenix mi Phoenix mi amına? Evet takımla troll Minecraft geçiyorum.
Aa oğlum çıkma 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 çıkma.
Spike A'da düştü.
Biz de patlamasaydık iyiydi be. Şuradan biz geçelim.
Gidiyorum.
Oğlum Jet de zıplayınca mıplayınca kendini havalı olduğunu zannediyor.
Ya ne yapalım oğlum ya? Videoda dedim.
Hadi oyna oyna konuşma oyna ya.
Ya oğlum defolun, siz adam vurmayı öğrenin lan.
Sonra konuşma lan seni vururum ha.
Tırrek bir tane adam vurmuş, adam vurmayı öğrenin diyor. Oğlum Mustafa.
He he bir tane.
Oha!
Vallahi bir tane vurmuşum.
Anca ölün lan böyle.
Lan Jet seni doğduğuna pişman ederim ha çocuk, boş boş konuşma.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah, öyle mi olmuş?
Seni göt elinden sikerim abi, sus.
Arkadaşlar bu adamı arıyorum da şu anda bak saygısız saygısız küfür ediyorlar. Abi sansürleyeceğim de şimdi nasıl sansürleyeceğim de bilmiyorum.
Oğlum çocuk spike'ı kurmak için hangi tuşa basacağım bilmiyorum. Tamam. O elimde kör oldu.
<laughs>
Ya oğlum durun, güldürmeyin, vuramıyorum, güldürmeyin.
Elini. Sen savaşma, sen spike'ı
Hayır sil oyunu, sil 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 Jet, sil oyunu
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya birader güldürüyorsunuz,
Jet, sil.
Spike A'da düştü.
YouTube'u bırak.
vuramadım bak.
YouTube'u bırak.
Abi.
YouTube'u bırak.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Valorant'ı bırak. Sen
Abi güldürdünüz.
Nerede öğren oğlum elimi.
Aga vuramadım, vallahi vuramadım, billahi vuramadım.
Aynen aynen.
Ya sen vuracaksın ama.
Gördük gördük.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Kanka o vuruşu yapan oyunu oynayamıyor.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Ya oğlum oyuna zaten oyuna yeni baş oğlum.
Aga adam olduğu yerde durdu biliyor musun?
Sen ne yapıyorsun söyle bak.
Bonkör birileri var mı?
Sen ne yapıyorsun söyle bak bana
Lan bir susun da konuşayım lan.
Sova alsana ya Sova.
bak bana bak böyle yap. Bak bana Jet, bana bak sen bana bak.
He baktım he.
Merci.
Baktım.
Bak ben o değilim gerizekalı, bana bak.
Yoruya bakacağım bot.
He tamam he, hanginiz oğlum, hanginiz konuşuyor bana?
Dolduruyorum.
Havaya doğru sık.
Allah razı olsun.
Bak bana bak şimdi bana bak.
Bu otistik takımda bir.
Abi kime bakayım lan, karar verin. Küçük bir gerilim yaşıyoruz arkadaşlar.
Şaka lan şaka, alındın mı yok Jet? Alındın mı?
Oğlum yine yorunun yaptığı yine daha hafif, sen daha ağırını yaptın ama.
Bu iş ben.
Oğlum ben ne yapmışım, Yoru ne yapmış, ben hiçbir şey anlamadım ki amına.
Ah, kızdım ama. Görüş kısıtlanıyor.
Valorant azıcık beyin istiyor, sen o yüzden oynuyorsun.
Arkadaşlar neler diyorlar görüyor musunuz? Ben bir oyun işte, ben oradan kaybediyorum.
Şurası.
Her insanın biraz matematiği var.
Benim bir matematiğim iyi, başka bir şeyim iyi değil benim. Arkadaşlar.
Gerçek kaç ediyor?
Efendim?
Artı 2 kaç ediyor?
Ultim hazır.
2 çarpı 2 kaç mı ediyor?
Evet.
4.
Vay ama.
Çok zekiyim arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Şu matematik harbiden iyi ya.
Ben sana soru sorayım mı?
Çekilin yolumdan. Bakın şimdi.
Bir dakika dur soracağım. Nasıl vurdum one tap? Gördün mü? Hem de şoktayken vurdum. Bak şok.
Spike B'de düştü.
Kanka şoktayken jeti vuramadık ya.
Hadi hadi hadi.
Hani şoktayken dönmesi zor oluyor ya. Neyse. O bana daha demin 2 çarpı 2 kaç eder diyen kimdi?
Hızlı hızlı.
Kimdi lan o?
Spike bende.
Ona bir matematik sorusu soracağım.
Savunan başlangıcında.
Ultim hazır değil.
Oğlum onu kim dedi lan?
Spike B'de düştü. Son 30 saniye.
Oğlum soru soracağım lan, o 2 çarpı 2 kim dedi?
Tamam bak başka bir soru var, bunu bilemezsen vallahi üzülürüm. Kalpten, kalpten giderim.
Taraf değiştiriliyor.
Ya 2 çarpı 2 kim dedi? Bir söyleyin onu bana.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar.
Yorum mu dedi?
O an saldıracağız.
Oha anam diyor, anam diyor.
Ya kim dedi lan onu?
Canım anam.
He canım anam diyormuş oğlum. Yoru sen mi dedin?
Canan anam diyor. Canan anam diyor.
Yoru sen mi dedin? Sen mi dedin oğlum o 2 çarpı 2?
Yo.
Kim dedi lan?
Hadi hadi ben demiş olayım, söyle bakayım.
Tamam gel. Gel buraya. Yüzüme bak Neon. Gel buraya. Şimdi Yoru'nun 5 elması olduğuna göre Sova'nın da 2 elması vardır. Hava o gün güneşli olduğuna göre ve saat 9.30 olduğuna göre hava kaç derecedir?
Neonları sakın arkanıza geçmesin.
Evet arkadaşlar mükemmel bir soru sordum.
61.
61 mi? Yanlış bildin kanka, 62 idi.
Vay anam.
Vallahi 62 idi. Bu arada oğlum çok yaklaştın lan, şaka bir yana.
Zıplayalım.
One tap atacağım, çık çık.
Hadi hadi.
Ya çık, one tap atacağım yoru.
Çık çık çık.
Dur oğlum bir yesin de otursun aşağıya.
Ya one tap atacaktım lan.
Dolduruyorum.
Ya bir saniye one tap atayım lan.
Antep böyle atılır.
Ya one tap atsa 10 defa sıktı, o 9'u adama demedi, bir tanesi dedi one tap diyor ama.
Lan sen onu da yapamıyorsun. Bot herif senin. Sen onu da yapamıyorsun.
Yapabiliyorum oğlum, gelin siz bana salın adam. Nerede adam? Çok yavaş. Nerede orada düşmanları?
Spike yerleştirildi.
Nasıl vurdum ama?
Jet can lazım. Jet can lazım. Jet can at.
Ya ben video mu çekeyim, adam mı vurayım? Ben ne yapayım oğlum?
Ben yarram.
Ne diyorsunuz oğlum?
Ayakta kalan
Oğlum bir şey diyeceğim.
Aa!
Böyle bu küfür ettiğiniz yerleri sansürlemem lazım. Ben nasıl sansürleyeceğim lan? Arkadaşlar nasıl sansürleyeceğim bilenler varsa yorumlara yazsın lütfen. Şimdi ben araştıracağım biraz ama. Efendim?
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hesabın adı ne?
Niye söyleyeyim kardeş?
Takip edin.
İzlemek için. takip etmek için.
Ben kaçar.
Destek olmak
Yo yo sizin takip bahanedir.
Hadi sana bak 5 euro atacağım.
5 euro mu atacaksın?
He.
Ben kaçar.
Arkadaşlar bu yoru için
Ne 5 eurosu?
Arkadaş Almancı.
Arkanızdayım.
Almancı mı?
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
He.
Arkadaşlar Yoru Almanmış. Almanlara buradan saygı ve sevgilerle Yoru'yu anıyoruz.
Yayında mısın? Yayın mı yapıyorsun?
Bu Kürtleri Türkiye'ye Almanya'ya
Yoru daha demin senin kanka bir şeyini geçtim videoya. Özetini. Açıklamak istediğin bir şeyler var mı?
Sen ne yapıyorsun? Yayın mı yapıyorsun, video mu çekiyorsun?
Video.
Bu kanalı takip etmeyin, hepiniz bunu engelleyin. Banlayın gidin.
Arkadaşlar siz boş verin Yoru'da dediklerini. Siz beni dinleyin oğlum. Yoru sakat bir arkadaşımız kendisi.
Zıplayalım.
Kendisi ilk defa görüyoruz ama sakat bir arkadaş. Ya beni niye kör ediyor? Arkadaşlar sizin için bir Oha!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda nasıl one tap yenilir?
Adam duvar arkası vurdu bak. Vallahi diyorum bak, kayıt var elimde. Duvar arkası vurdu.
Oğlum, Adam bir HS yemiş, öyle HS'yi ben yesem olur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka adam Reis var ya, Reis duvar arkası vurdu. Elimde video kaydı var.
Spike yerleştirildi.
Aga duvar arkası vurunca vurmuş olmuyor mu?
Hayır oğlum, şey duvarın arkasından vurdu, normal duvarın arkasından. İmkansız bir şey oğlum bu.
Gitti.
Arkadaşlar yani duvarın arkasından vurdu, video kaydı var oğlum.
Jet bak şimdi bir şey söyleyeceğim, bunda videoyu al, tamam mı? Bak.
Yo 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 yo, onu söyleme. Sesini abi söyleme dedik.
Oh.
Götten verdi verdi verdi.
Arkadaşlar benim bu videoyu bir şekilde düzeltmem lazım.
Reis sen onları sal ya,
Bu video biraz sıkıntı oldu, ben size söylüyorum.
Hadi koçum. Oğlum küfür de sansür atmak zorunda kalsın diyor.
Ne?
Oha!
Oğlum öyle bir şey yapmayın lan, beni uğraştırıyoruz lan.
Oğlum bu adam ne aim kilitliyor lan? Helal olsun.
Bak bu kadar şey bir küfür hiçbir yerde bulamazsın. Yaratıcı.
Baba,
Hayır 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 hayır.
Son
Kapatıyorum sesini.
Ben hepsini parçalarım.
Silah var.
Kapatma onu. Tamam tamam, etmiyorum etmiyorum.
Tamam kapatmadım. Kapatırım bak sesini.
Ama çok yaratıcı. Ama vallahi çok yaratıcı. Bak bunu sansür.
Arkadaşlar ben Neon'un sesini kapattım, bir şey söylüyor mu? Yoru bak seni de kapatacağım. Yapma ulan, yapma yapma, sansürle mi uğraşayım?
Sova reis kusura bakma.
Leon bir şey diyor mu şu anda?
Görüş kısıtlanıyor.
Arkadaşlar odaklanmam lazım. Kusura bakmayın. Ya aga böyle olmaz ama adam 400 seviye ya.
Size.
Videodayken de oynamak çok zor oğlum. Hem konuşacağım şey yap.
Hızlı hızlı.
Neon sen bu maçı al. Benden sana 250 VP.
1000 VP.
Hızlı hızlı.
1000 VP kanki.
Kanka 1000 çıkmaz benden.
Hadi 550, hadi 500.
Aslında çıkar da.
Spike B'de düştü.
Aa.
Öldü oğlum zaten. Lan Chamber sen bu maçı
Peki ben diğer
Ayakta kalan son
al, sana 500 VP. Hatta değil 500, sana 1500 VP lan. Bak hadi 1500 VP. Oo dur, Chamber gaza geldi dur. Hadi be Musti'ye.
Spike yerleştirildi.
Oğlum yapma yapma.
Dikkat, dikkat.
Aa aslında yoru. Her birisi küfür ettiğinde sansür olarak yapsana kanka. <laughs> Oha oğlum sen Goril Faruk musun lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi içeriğimiz devam ediyor. Hem Goril Faruk hem Valorant hem eğlence.
Bu adam Free Fire bir kere.
Saldıranlar kazandı.
Oy oy oy. Sansür koyuyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayınız lütfen. İleride güzel bir YouTuber olmak istiyorum. Şu an kanalımızda hiç abone falan yok. Ben hesabı 6 ay önce açmıştım ve daha yeni yeni şey yapmaya başladım arkadaşlar. Ve eğer takipçilerim benimle oynamak isterse arkadaşlar, ben oyun ismimi size gösteriyorum. Zaten maçta görmüşsünüzdür. Yani bana arkadaş isteği yollarsanız kabul ederim. Kabul etmeme ihtimalim de var. Bakarız ona. Yani arkadaşlar biraz şansa kalıyor. %50 %50. Bakarım bir arkadaşlar. İsminiz güzelse kabul ederim yani göz şeyiyle. Tekrardan hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Takipte kalın. Görüşürüz.